Ben.
Abi düzgün çiz de bari abi.
Oğlum kalbi kırmızıyla çizecektim ya.
İçini kırmızıyla doldur abi.
Neyse içini kırmızıyla doldurayım.
Abi güzel çiz lan çocuğa yazık günah.
Vallahi güzel abi gayet iyi oldu ya. Aha.
Çok tatlı oldu abi bu arada.
Çok tatlış oldu ya. Aynen.
Harika oldu valla.
Üste Laz mı yazayım?
Laz yaz.
Tabii ki üstte Laz yazacağım lan. Laz 3 milyon.
Abi çok iyi ya. Abi mailin üstüne geldi. Abi boya aktı hep.
Kalbin aldı da YBC.
<laughs> Kalbin aşk, aşkınız yalan bir şey bakıyor.
Y, B al sana J. Çok iyi oldu ya.
Abi, abi çok harika oldu bu arada.
Nasıl? Bayağı iyi oğlum çok felaket durdu lan.
A, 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 a- akıyorsunuz. Lan diyorum.
Oha.
Lan aç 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 aç.
Ne oluyor? Ne?
Kapıyı kilitlediniz amına koyayım ya.
Tamam açıyorum tamam bırak sen kapıyı. Bırak sen kapıyı. Ha.
Ne yapıyorsun? Lan buranın hal... Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum çok güzel oldu ya. 3 milyon Laz.
Oha! Oha!
Kalp YBC. Gel sarılayım sana.
Ya siktir git ne yapıyorsun?
Çok iyi. Vallahi seni çok İlan aşk.
Abi bir şey söyleyeyim. Leş gibi kokuyor şurayı ya.
Çok iyi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi çok iyi oldu ya.
Yalnız efsane olmuş ha.
Vallahi güzel duruyor ya.